Ve Regal Claire de starttaki yerini alıyor. Start verildi ve 9 Eylül koşusu başladı. 7 at için toplu sayılabilecek bir çıkıştan birlikte iç kulvardan 1 numaralı Albreza koşunun liderliğini alıyor. Hemen dışına 7 numaralı Regal Claire atak yapıyor. Aralarında da Diana ve Geronimo atak yapıyorlar. Ve 1600 startına doğru gidiyoruz. Orta kulvardan 7 numaralı Regal Claire atak yaparak 1600 startı geçirirken koşunun liderliğini alıyor ve farkı da bir boya kadar çıkartıyor. Bir at boyu gerisinde Albreza, içinde Robert Moore, dışında Geronimo ve Diana, içinde Moonlight, dışında Linmark ve 1400 startı şu anda 7 numaralı Regal Claire'in bir boy farklı liderliğinden geçiliyor. Bir at boyu gerisinde Albreza, hemen iç kulvarında Robert Ford, dışında Geronimo ve Diana, daha sonra dış kulvarda Linmark, içinde Moonlight ve 7 at arasında 4 at boyu kadar fark var ve 1200 startta geçiliyor. Regal Claire bir boyluk liderliğini koruyor. Albreza ve Geronimo beraberce atak yapıyorlar. Regal Claire ile baş başa oluyorlar ve dış kulvardan 1 numaralı Albreza bir startı geçirirken koşunun liderliğini alıyor. Bir boyun kadar da fark yapıyor. İç kulvardan Regal Claire de veriyor. Dışında Geronimo ve Robert Moore, daha sonra Diana. Onun 2 at boyu kadar gerilerinde Moonlight ve 800 startına doğru gidiyoruz. Albreza farkı 800 startı geçirirken 1,5 boya kadar çıkartıyor. 1,5 at boyu gerisinde Regal Claire ve Geronimo tek at gibi ikinciler. Şimdi Geronimo sarkıyor. Üçüncüde dış kulvardan Diana'nın sarkmaya çalıştığını görüyorum ve son 600 metreye doğru geliyoruz. Albreza 2 boyluk liderliğini koruyor. Yine Geronimo'nun önünde son 600 geçirirken onun hemen dış kulvarında Diana, içinde Regal Claire, aralarında Moonlight da var ve son 600 geçiliyor. Albreza koşudaki bir boyluk liderliğini, 1,5 boyluk liderliğini koruyor. Orta kulvardan Geronimo, en dış kulvardan Diana atak yapıyor. Son 400 geçiyor. Geriden Moonlight'ın da atak yapmaya çalıştığını görüyorum. Orta kulvarda Albreza, Diana, en dış kulvardan da Moonlight geliyor. Orta kulvarda Albreza, dışında Diana, en dış kulvardan Moonlight geliyor. Son 200'e doğru geliyoruz. Dış kulvarda Moonlight, içinde Diana arasında birincilik mücadelesi var. Son 100 geçiliyor. İç kulvarda Diana, dışında Moonlight. İki at baş başa, dışarıdan Moonlight geliyor. Ve foto finish resminden sonra 4 numaralı Moonlight ve 3 numaralı Diana arasında birincilik kararı varış hakemlerinin vereceği karara göre belli olacak. Koşunun üçüncüsü ise 1 numaralı Albreza. Evet sayın yarışseverler, son hata ile 4 numaralı Moonlight ve 3 numaralı Diana arasında birincilik kararı foto finish resminden sonra.